Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes Metal Fusion. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip.
Ejderhanın cezası.
Heyecan, sevinç ve korkuyla dolu ilk round sona erdi. İkinci rounda yükselen 8 Beyblade'çi belli oldu. İkinci rounddaki eşleştirmelere bir göz atalım. İşte karşınızda Benkei karşısında Kenta. Ruturo karşısında Tsubasa. Reiji karşısında Jinga. Ve az önce Hikaru'yu üstün gücü ve dayanıklılığı sayesinde acımasızca yenen Rayuga, Kyoya ile karşılaşıyor olacak. Pekala, bir ara veriyoruz. Stadyumda ufak çaplı bir hasar var ama önemli bir şey değil dostlarım.
Madoka, Hikaru nasıl? O iyileşecek mi?
Hı hı. Turnuva yöneticileri Hikaru ile ilgileniyor. Yani iyileşecek. Tek yapabildiğimizse beklemek.
Anlıyorum.
Önce Hyoma'nın, şimdi de Hikaru'nun başına geldi. Buna inanamıyorum.
İnan, Dark Nebula kesinlikle acıtır.
Rayuga da eskisinden daha güçlü hale gelmişe benziyordu.
Ama böyle bir rakibe nasıl karşı çıkabiliriz ki?
Sadece Rayuga'ya değil. Biri daha var. Reiji'nin Poison Serpent'ı.
Ne?
Ha?
Dark Nebula organizasyonunda böyle birinin daha olmasına dayanamıyorum.
Rayuga yetmezmiş gibi şimdi de Reiji.
Şundan emin olun çocuklar, ikisi de kolayca alt edilemeyecek.
Aa, hey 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 çocuklar. Biraz bekleyin. Ne yapıyorsunuz? Daha karşılaşmadan pes ettiniz. Hadi Benkei, neşelen hadi. Hadi bul.
İşe yarayacağından emin değilim.
Sen bizi merak etme Madoka, tamam mı?
Hı?
Ha?
Tehlikeli rakiplerle karşılaşacağımızı başından beri biliyorduk.
Ha?
Bunun için çok sıkı çalıştık.
Şimdi de pes etmiyoruz.
Yapacağımız tek şey elimizden geldiğince mücadele etmek. Sonuna kadar.
Haklısın. Zor olacağını zaten biliyorduk. Bir anda üstesinden gelemeyeceğimizi de.
Evet, çok doğru söyledin. Rayuga ya da bir başkası yaşlı Benkei'den korksa iyi olur. Yani onunla karşılaşacak olan Kiyo'ya ona kimin patron olduğunu gösterecek.
Tabii, daha da iyisini yapacağım.
Kiyo'ya.
Evet.
Yoma için de kazanmak zorundayız dostum. Bu maçı kazanacağına inanıyorum.
Ve ilk maçın galibi Benkei.
Hayır, bu olamaz. Bu olanlara inanamıyorum.
Anneciğim. Oo, ay inanamıyorum.
Hayır.
Bu çok moral bozucu. Sanırım ona küçük bir ders verme zamanı geldi.
Ha? Burada da mı kimse yok? Ah.
Evet, ne istiyorsun?
Bir şey değil. Çarpışacak birini arıyorum. Ama kimseyi bulamadım. Burası terk edilmiş gibi. Dostum, o yengeçle bile kapışırdım.
İlk roundunu kaybetmene rağmen moralin gayet yerinde görünüyor. Çok şaşırdım.
Nasıl yani? Hiç önemli değil. Hiç de umurumda değil. Bu tür şeyler her zaman olur. Anlatabildim mi bayım?
Ben öyle görmüyorum küçük dostum. Turnuva senin için çoktan sona erdi. Artık neden çarpışmak isteyesin ki?
Ha? Çünkü Beyblade eğlenceli.
Eğlenceli mi dedin?
<laughs> Jinga ile karşılaştığımdan beri ne olursa olsun yarışmak için can atıyorum.
Ya.
Evet ve şu anda bunu çok ama çok istiyorum lütfen.
Öyle mi? Ama ne yazık ki Beyblade'le ilgili ilk kuralı bilmiyorsun galiba.
Hı? Biliyorum, çarpışmak istiyorum.
Evet olabilir. Yine de bizim sana Beyblade'le ilgili önemli bir ders öğretmemiz gerekiyor.
Bizim mi?
Beyblade'in pişmanlığı, acısı ve korkusunu.
Sen de kimsin? Seni tanımıyorum. Senin neyin var? Canımı acıttın.
Oh, Orso!
Ah, abi!
<laughs> Üçünüzün de elinden gelenin en iyisi bu mu yoksa? <laughs>
Anneciğim sen ne yapıyorsun sersem?
Hah,
Burada neler oluyor anlamıyorum.
bu yenilenlerin maçıdır dostum.
Hı. Hiç iyi görünmüyorlar.
Ha. Neden?
Ne neden?
Dark Nebula organizasyonuna sadakat yemini etmiştik. Bize neden böyle kötü davranıyorsunuz? Neler oluyor?
Doğal olarak Battle Bladers'ta kaybedenler Rayuga'nın karşısına çıkartılır. Kaybettikten sonra oturup çizgi roman okumayı beklemiyordunuz herhalde, öyle değil mi ha?
Kaybedenler ejderhaya yem olurlar.
Sen yem mi dedin?
Ya çok hoş. Kaybettiğimizde Beyblade'lerimize yenmiş gibi davranın. Çok zekice dostum.
Yoksa bu seni kızdırdı mı?
Ne dedin sen?
Gerçekten çok mu kızdın? Eğer öyleysen bana hemen öfkeni göster dostum. Hepsini, hepsini. Karamsarlığın öfkenin gücü. Tam El Drago'nun istediği şey.
Beni zorlama dostum.
El Drago'da tek bir çizik bile yapabilirsen gitmene izin veririm. Sence de iyi bir anlaşma değil mi bu?
Tamam peki. Hadi yapalım. Ben keskin nişancı denen adamım, anladın mı? Beni hafife alma.
Bekle! Dur sersem dur! Böyle bir anda rakibini zorlamamak en iyisidir gözü yamalı dostum. Yanlış yapan biziz. Biz kaybedenler. Bay Rayuga öfkeli olmakta oldukça haklı. Daha sıkı çalışıp ne gerekiyorsa yapacağım. Artık yepyeni bir sayfa açalım, tamam mı sersem? Yani Bay Rayuga, sersem...
Söylediklerini ödeyeceksin. Kabuğundan çık ve karşılaşmaya hazırlan.
Şimdi mi?
Hadi fırla!
Tamam ama beni olacaklar için sakın suçlama sersem. Hadi fırla!
Başlıyoruz. Özel hamle oğlan dönen tornavidası.
El Drago!
Bu dişimin kavuğunu bile doldurmadı.
Bu korkunçtu.
Ruturo.
Evet.
İlk roundu geçtiğin için oldukça şanslısın. Ama bakalım ikinci rounddan sonra da devam edebilecek misin? Eğer sonun onlar gibi olsun istemiyorsan, kazanmaya devam etsen iyi olur.
Benimle oyun oynama. Sürekli kazansam da eninde sonunda Rayuga ile karşılaşacağım, öyle değil mi Doji? O an geldiğinde karşıma neler çıkaracaksın ha?
O an geldiğinde mi? Kim bilir? Tabii.
Oo! Seni yalancı! En başından beri bizi yem olarak kullanmayı planlıyordun sen.
Ama beni değil, ben hariç. Doğru değil. Rayuga yapmaz. Rayuga bana ihanet etmez. Asla. Bu hiç mantıklı değil. Rayuga benim dostum, tamam mı? Benim en iyi dostum.
Ben durumun pek öyle olduğunu sanmıyorum.
Ne? Aa!
Bu çok üzücü ama kralın karşısında başka herkes aynıdır. Hiçbirinin önemi yoktur. Ve aynısı senin için de geçerli Yu. Senin de hiçbir farkın yok.
Ama ne?
Ama önce yardımına ihtiyacım var. <laughs> Isınmama yardım etmen sorun olmaz değil mi ufaklık?
Isınmak mı? Anlat geçsin. Sana yardım etmek istemiyorum.
Böyle söyleme.
Ha ha.
Hala anlamadın mı? Artık elimdesin, tamam mı? <laughs>
Öncelikle sana şunu söyleyeyim. Reiji'ye karşı kazanırsan gitmene izin verebiliriz dostum. İster Dark Nebula organizasyonda kalırsın, istersen gidebilirsin. Son kararı sen vereceksin dostum.
Ha, İzin vermenize ihtiyacım yok. Ben hep özgürdüm, tamam mı? Hem bu adama yenilmeme imkan bile yok.
<laughs> Cesaretini sevdim. Ama Reiji'yi hafife almamalısın. Çünkü sonuçta o Dark Nebula'nın gördüğü kesinlikle en mükemmel Beyblade'çi. Ve Rayuga hariç kara hamleyi kullanan tek Beyblade'çidir.
Kara hamle mi? Nasıl yani?
Bu da Dark Nebula'nın gerçek iki numarasının o olduğunu gösteriyor dost.
3,
2,
1.
Hadi fırla!
Hadi fırla!
Ah dostum, bu adama sinir oluyorum. Bu işi hemen bitireceğim. Terazinin ses dalgası. Ha!
Aa, bunu nasıl yapıyor?
<laughs> Yılanların kumda hareket edemediğini mi sanıyordun ha? Aksine kum onların asıl yuvaları sayılır. Kendi yaptığın kum tuzağına yakalanmak nasıl bir duygu acaba?
Aa, Libra! Neyse, ne kadar güçlü olursan ol Libra'yı yenemezsin. Şimdi benim sıram. İşte böyle. Şimdi fırla Libra. Pekala, bu işi son hamlemle bitireceğim. Ha? Neler oluyor?
<laughs> Anlaşılan zehir etkisini gösterdi.
O hamburgerler size yetecek mi çocuklar?
Enerji depolamalıyım. Sıradaki maç için karbonhidrat almam çok önemli.
Aferin. İşte böyle devam et Benkei.
Özellikle de rakibim Kenta'yken.
Ha?
Hey, bu doğru öyle değil mi?
Benkei ile karşılaşacağım. Maçı dört gözle bekliyorum. Sen olduğun için acımayacağım Benkei. Eski dostum.
Elbette hayır. Ben de tüm gücümle çarpışacağım. Kim kazanırsa kazansın ama iyi bir maç olsun.
Tamam. Elimizden geleni yapalım Benkei.
Bu abi birden çok heyecanlandım da.
Nereye gidiyorsun?
Ha? Bu seni ilgilendirmez. Seni ya da diğerlerini tanımak artık benim ilgimi çekmiyor. Mecbur da değilim, anladın mı?
Heh, nereye gittiğin ya da ne yapacağın benim de hiç ilgimi çekmiyor. Eğer biri Rayuga'yla maçımda casusluk yapıyorsa ben asla bunun olmasına izin vermem. <clears throat> Umarım beni anlıyorsundur.
Hala geç kalmış sayılmazsın. Maçtan çekilmen benim için yeterli.
Ne dedin sen?
Rayuga'nın ezici gücünü sen de gördün değil mi?
Evet, ne olmuş? Neyle karşılaşacağımı biliyorum ve buna hazırım. Sen ne demeye çalışıyorsun ki bana?
Ya sonun Hikaru gibi olursa ne olacak?
Böyle bir şey olmayacak.
Nereden biliyorsun? Öylece durup birinin daha Rayuga'ya yem olmasını izleyemem. Bu olmaz.
Heh. Demek beni yenip Rayuga'yla kendin karşılaşmayı planlıyordun. Bu doğru değil mi? Boşa heveslenme.
Ha?
Aklındaki her neyse sadece bana değil, Beyblade'in bütün amacına hakaret demektir.
Ne? Beyblade'e mi?
Rakibim ne kadar güçlü olursa olsun karşısına çıkacağım. Asla geri çekilmeyeceğim. Her şeyimi ateşe atmam gerekse bile emin ol atacağım. Beyblade'ci olmak bunu gerektirir.
Ah.
Anlıyorum. Evet, haklısın.
O zaman daha sıkı çalış. Hedefine odaklan. Çünkü maçı kazanırsan sıradaki rakibin ben olacağım.
Demek kendinden o kadar eminsin ha?
Yarı finalde seni bekliyor olacağım.
Tamam, bol şans.
Libra çok garip hareket ediyor. Neler oluyor anlamıyorum. Serpent'ın zehri yüzünden olabilir mi acaba? Aa! Ama Libra böylesi bir saldırıyla yenilemez. Sanırım Dark Nebula'nın 2 numarası dönüşünün durmasını bekliyor.
Öyle mi dersin? Şu anda Poison Serpent'ın zehri Libra'ya yavaşça işliyor. Bir şey yapmasan bile, hatta saldırmasan da eninde sonunda Libra'nın dönüşü duracak.
Aa, bana bilmediğin bir şey söyle yılan. Terazinin ses dalgası. Aa, ne? Libra'nın ses dalgası hiç etki etmedi.
Anlaşılan hala anlamıyorsun değil mi? Reiji, artık Yu'ya açıklamanın zamanı geldi galiba.
<laughs>
Aa, yana kaç Libra. Neyin var Libra? Hadi kıpırda. Ama bu çılgınca. Neler oluyor?
Sana daha önce söyledim değil mi? Libra Serpent'ın zehrinden etkilenmeye başladı bile, anlamıyor musun?
Sana inanmıyorum. Uyduruyorsun. Yapabilirsin Libra. Özel hamle. İşte böyle. Aferin. Hadi. Terazinin son karar patlaması. Bu nasıl olur? Libra bir kez daha hadi. Aa, ama neden?
Neden mi dedin? <laughs> Yerdekilerin ne olduğunu hala anlamadın mı? Bunlar Serpent'ın Libra'yı kırarak attığı parçalar.
Ha? Nasıl yani? Libra'nın parçaları mı? Bu nasıl olabilir?
Ufak bir parça bile Beyblade için hayati önemdedir. Kaybı Beyblade'in dengesini bozar ve gücü de kademeli olarak azalır. Tıpkı yılanın zehrinin bütün bedeninde akması gibi bir şeydir.
Aa,
Özel hamlen rakibine saldırmak için süpersonik dalgaları kullanan bir tekniktir ve sağdaki küçük parçalarsa Libra'nın oluşturduğu dalgaları engellemesini sağlıyor.
İşin doğrusu, bütün gücümü daha kullanmadan gücün çoktan bitti sayılır. İşte bu çok üzücü.
Üzücü mü? Olamaz Libra, hayır!
Değerli Beyblade'ini gözünün önünde parçalanırken izlemek eğlenceli olmaz senin için. İşte bu gerçek bir acıdır.
Kes şunu! Hemen kes şunu! <laughs>
Ve sırada... Bu da korkudur. Artık kara hamlemi tatmanın vakti geldi. İşte bu. Yılanın zehir saldırısı.
<laughs> Yoksa sona mı geldik Yu? Ha? Ne dersin?
Yeter! Kes şunu! Bu kadar yeter artık. Biri bana yardım etsin. Ha? Ha? Aa! Aa! Rayuga! Ama bu hiç eğlenceli değil. Buna yeterince katlandım. Çok kötüsünüz. Gingka'nın bana öğrettiği Beyblade bu değil.
Yakında tekrar görüşelim.
Gingka!
<laughs> O zaman buna bir son verelim ha?
Haklısın. Dark Nebula organizasyonuna böyle maçlar yapabilmek için katılmadım. Ah. Hı. Ben her zaman özgürdüm. Beni duydun mu? Yani pes etmiyorum. Hadi bir kez daha dene Libra.
Ne?
Aa! Aa!